Bizler de sizleri ve güzel Akçakoca bölgesini gördüğümüz için oldukça keyifliyiz. İlk olarak sizi tanıyalım. Bu sektöre ne zaman başladınız?
Ben 10 senedir bu sektörün içindeyim. 2 senedir ofisimizi açtık. Yeni yeni baştan başladık.
Hı hı.
Şu anda da işimizde başarılı devam ediyoruz yani.
Evet, zaten bölgede gayrimenkul sektöründe en iddialı olan kişi sizsiniz. Bunun sebeplerini sizden öğrenmek istiyorum. Bu bölgede gayrimenkul dendiğinde akla direkt Bülent Bey geliyor.
Evet, biz öncelik olarak güvenli, yani güvenilirliğe şey yapıyoruz.
Bunun sebepleri neler?
Yani güvenilirliği ön plana aldığımız için böyle başarılı oluyoruz. Biz 30 senedir bu Akçakoca'da büyük bir sahadayız. Yani sahadaydım. Yani bu sektörde olmasa bile 30 sene esnaflık yaptım. Burada insanları çok iyi tanıdım. E, ilişkilerim çok iyi oldu. Bu sektöre girdim de bunun faydalarını gördüm. Karşı tarafı iyi dinledikten sonra güzel şeyler yapmayı başarabildik yani.
Evet, zaten burada gayrimenkul sektörü dediğimizde başta tabii ki bölgeyi iyi bilmek geliyor. Çünkü insanları yönlendiriyorsunuz, onların yatırımlarını yönlendiriyorsunuz. Onları doğru yönlendirebilmeniz için bölgeyi iyi tanımanız gerekiyor. Siz de bunu çok iyi bir şekilde yapıyorsunuz. Aynı zamanda ikili ilişkileriniz çok kuvvetli ve zaten güvenilir bir firmasınız. Bu bölgedeki herkes sizi tanıyor. Bu yüzden de gönül rahatlığıyla kendilerini size emanet edebiliyorlar.
Evet,
Yatırım konusunda sizden tavsiye alabiliyorlar.
evet.
Bu gibi sebeplerden dolayı da bölge halkı tarafından tercih ediliyorsunuz. Ama Akçakoca zaten sadece Düzce bölgesine tercih edilen bir bölge değil. Aynı zamanda Türkiye'nin diğer bölgelerinden izleyicilerimiz de bu bölgede bir yatırıma sahip olmak isteyeceklerdir. Çünkü hem turizm açısından hem doğal güzellikleri açısından çok güzel bir ortamımız var. Evet, dedik ki Akçakoca bölgesi Türkiye'nin tüm bölgelerinden yatırımcıları bekliyor ve oldukça değerli bir bölge.
Evet.
Herkes istedi.
Özellikle Ankara bölgesi çok ağırlık veriyor Akçakoca'ya.
Hı hı.
Müşteri potansiyelimizin yani %90'ı Ankara diyebilirim.
Evet, zaten Ankara.
Yakında da Ankara'nın ilçesi konumuna düşecek gibi gözüküyor.
Evet, zaten bunun sebeplerinden bir tanesi de Ankara büyük bir şehir, kalabalık bir şehir. Akçakoca daha sakin, insanların kafalarını dinleyebileceği, rahat edebileceği bir ortam. O yüzden Ankara halkı tarafından da tercih ediliyor tabii ki.
Evet. Tabii denize bağlayan Akçakoca, Ankara'yı denize bağlayan en yakın bölge. Bir de bunun yanında Bolu.
Hı.
İstanbul azınlıkta ama Ankara, Akçakoca küçük gibi gelecek yani.
Evet.
Ankara'ya yetmeyecek gibi gözüküyor.
O zaman özellikle Ankara'daki izleyicilerimiz için sosyal medya hesaplarımızı da paylaşalım.
Tabii ki.
Size rahatlıkla ulaşabilsin.
Evet, evet. Facebook adresimiz Bülent Akış ya da Akış Emlak olarak.